Bu insanlar Arkey'i öldürecek. Gözlerini bile kırpmadan. Hayır hayır. Bhujang'a ya da Batia'ya Arkey'in hapisten mektup gönderdiğini söyleyemem. Asla söylemeyeceğim. Bunu yapamam. Bunu yapmam mümkün değil.
Hey sahtekar! Burada ne yapıyorsun ha?
Sizi görmeye gelmiştim efendim.
Odaya girmenden bahsetmiyorum. Bu eve arkey olarak girmenden bahsediyorum. Neden buraya geldiğinden. Buradaki lüksün keyfini yeterince çıkardıysan artık gerçek amacımıza odaklan. Seni aptal, kafanı sallamayı kes, kulaklarını tamamen aç. Beni dinle. Arkey Madu için bir ev aldı. altı yüz milyon değerinde. Dosyasını bulman lazım. Dosyayı getirdiğinde parayı alacaksın. Buradan gideceksin. Topraklarını geri alacaksın. Ondan sonra annenle huzur içinde yaşayacaksın. Kendi payımı aldığımda bu evi yerle bir edeceğim. Bu ailenin hayal bile edemeyeceği bir yıkım yaşatacağım. Ve herkes buna tanık olacak. Benim kim olduğumu çok iyi görecekler. Seni aptal gerizekalı. Bana bakmak için eğitim almadın sen. Hadi git buradan, hadi. Defol.
Bu adam tam bir canavar. Arkey ile ilgili kötü hissetmeye başladım şimdi. Ne yapacağım ben? Denir. K R K, sen kötü bir günahkarsın. Bunu yaptığın için çok acı çekeceksin, çok. Bütün günahların yüzünden cezalandırılacaksın. Ama bugün hüküm günü değil. Bugün annemi kurtardığım gün. Evin belgelerini bir şekilde bulmam gerek.
Madhu, her şey darmadağınık. Hiçbir şey bulamıyorum.
Sen bunu attın mı?
Evet Madhu. Ama bu fotoğraf şu anda önemli değil. Sen soruma cevap ver şimdi. K R K mektubunda senin adını aldığım gayrimenkulü bildiğini yazmış. Dosyasının elinde olduğunu söylüyor. Belgeler elinde mi yoksa yalan mı söylüyor emin olmam gerek.
O Palihil'deki bina mı?
Evet, evet o doğru.
Bu çöpe mi gidecek?
Madhu, boş ver fotoğrafı, o dosyayı bulmam gerekiyor.
Bu fotoğrafın senin için hiç mi önemi yok?
Var. Güzel bir fotoğraf. Mumlarla aydınlatılmış bir ev. Senin için yaptığım şeylerden biri. Dediğim gibi Madhu, biz anılarımıza sonra bakarız, olur mu? Öncesinde dosyayı bulmam gerekiyor.
Fotoğrafı yakından baktın mı peki?
Madhu, benzerim gayrimenkullerimizin belgelerini ele geçirmiş. Bu yüzden dosyayı bulmam gerek.
Gördükten sonra bir şey hatırlamadın mı yani?
Madhu, ben dosyadan başka bir şey düşünemiyorum şu anda.
Hangi dosyadan bahsediyorsun? Arkey, hayalindeki evi bile hatırlamıyorsun. Bu o evin planıydı. Bunları kendin yapmıştın. Şimdi unuttun. Sana inanamıyorum Arkey. Nasıl yaparsın? Nasıl unutursun?
Şey, özür dilerim. Her şeyi hatırlıyorum. Aslında ben belgelerle ilgili çok endişeliydim. O yüzden böyle davrandım.
Aradığın gayrimenkul evrakı banka kasasında. Bana üç dört ay önce vermiştin onu.
Aa evet. Ne aptalım Madhu. Orucu sen tuttun, ben aptallaştım. İnanabiliyor musun?
<laughs> Ama ben senin karınım. Ruh halini değiştirmeyi iyi bilirim yani.
Nasıl?
Yarın gidip evrakı getireceğim ama o zamana kadar hatıralarımızı tazeleyelim. Evle ilgili. Hadi gel.